Değerli dostlar, evde kaldığımız şu günlerde bizi hareketsiz bırakan yaşam içerisinde hareketli olmayı kılmak için yapabileceğimiz bir takım şeyler var. Bunlardan bir tanesi de nefes hareketlerimizi kuvvetlendirmek, konuşmamızın düzenli olmasını sağlamak, ağız ve dil hareketlerimizi kuvvetlendirmek, yüz mimik hareketlerimizi aktif kılmaktır. Size birkaç tane basit hareketler göstereceğim. Bu hareketleri gün içerisinde 2 ya da 3 kez 8-10 tekrar sayısıyla yapmanız yeterli olacaktır. Bunlardan bir tanesi, öncelikle nefesimizi kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Nefes alma dediğimiz işlem mutlaka burundan çiçek kokluyor gibi alacağız ve ağzımızdan mum üflüyor gibi vereceğiz. Bunu eğer bir materyalle yapmamız gerekecek olur ise basit bir eldiven, eldivene geçirilmiş bir pipet, burundan derin nefes alıp alabildiğince balonu büyük şişirmeye çalışmak olmalıdır. Bir diğeri basit ince bir peçeteyi alıp üflemek olacak. İki farklı şekilde gösterdim. Bir tanesi aralıklı ve hızlı üflemeydi, tepkili üflemeydi. İkincisi ise uzun soluklu üflemeydi. Bu solunum egzersizleri konuşurken ses tonumuzun yüksek olmasını sağlayacak faktörler. Bundan sonra yapacağımız şey dil hareketleri. Birkaç tane örnek göstereceğim. Dilimizi içeri dışarı hareket ettirmek, sağa sola hareket ettirmek, dil ile dudakları dıştan yalamak. Aynı şeyi saat yönünde yapmıştım demin. Şimdi saatin aksi yönünde yapacağım. Dilimin dudağımın her noktasına değdiğinden emin olmalıyım. Aynı hareketi bu kez dudaklarımın içini yalayarak yapacağım. Yine aynı şekilde hem saat yönünde hem saatin aksi yönünde yapacağım.
Daha sonra üst dişlerimle alt dudağımı ısıracağım. Bu kez alt dişlerimle üst dudağımı ısıracağım. Güzel. Yanağımı şişireceğim. Bir yanağımı şişirip diğer yanağıma aktaracağım havayı. Daha sonra <clears throat> bir kalemi üst dudağımla burnum arasında tutmaya çalışacağım. Bundan sonra bir şeyi kuvvetlice öpüyor gibi yanaklarımı içeri çekecek ve kuvvetli bir ses çıkmasını sağlayacak şekilde aniden bırakacağım. Sonra ağzımda bir şey yiyormuş gibi şapurdata şapurdata bütün ağzımı kullanmayı öğreneceğim. Ondan sonra ıslık çalacağım. Dışa olabilir ya da içe de olabilir şeklinde. Sonra dilimi üst damağıma çarptırıp hızlıca bırakacağım. Gibi basit nesne ya da hayvan taklitleri yapacağım. Örneğin bunlardan bir tanesi işte kuzu sesi, inek sesi, köpek sesi gibi, ambulans sesi, ağlayan bir bebek sesi gibi bir sesi bir şeye benzetmeye çalışacağım. Ondan sonra yapacağım şey şu. Sesli harfleri uzatarak olabildiğince, o 8 tane sesli harfimiz var ya, A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü'yü mümkün olduğunca uzatarak söylemeye çalışacağım. Bir tanesini yapalım. A. Daha da uzatabilirim. Mümkün olduğunca ses tonunuzun düşmemesini sağlamaya çalışın ve her defasında bir nefeste yapmaya çalışın lütfen bunu. Ondan sonra yapacağım şeylerden bir tanesi, suyla gargara yapabilirsiniz. Su ile mutlaka içilebilir su olsun tabi. İçilebilir su ile mutlaka ağzınızı Çalkalama hareketleri yapın. Şu sesi çıkarabilmeniz çok önemli peş peşe. Pa, ta, ka. Pa, ta, ka. Bunu birkaç kez üst üste söyleyebilirsiniz. Pataka, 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 pataka. Bunu yaptığınız zaman göreceksiniz ki dudaklarınız, dilinizin ucu ve dilinizin kökünün farklı farklı zamanlarda çalıştığını göreceksiniz. Bu hareketleri dediğim gibi gün içerisinde 2 ya da 3 kez yapmanızı öneriyorum. Ve yaptığınız her defasında yaptığınız hareketin her birini de 8-10 kez tekrar etmeniz yeterli olacaktır. Herkese evinde ve sağlıkla kalmasını temenni ediyorum. İyi günler.